Arkadaşlar çamaşır makinesi aldım Robo'dan. Şöyle katlanır çamaşır makinesi. Şöyle modları var. İşte 5 dakika, 10 dakika, 3 dakika diye. Şu an çalışır vaziyette. Ama bayağı anladığım kadarıyla kendine hayrı yok gibi gözüküyor. Çünkü yani şu kadar döndürüyor. Hatta bu arada iki tane çorap, bir tane tişört var yani. Çok da bir şey de yok içinde ama bilemedim yani. Bir fikri olan varsa söylerse çok memnun olurum. Yani bu böyleyse ben bunu elde yıkamayı tercih ederim yani. Nedir? Elde yıkamaktan kolay ne var abi? Teşekkür ederim. Görüşürüz.